Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki.org. Bu içerik nurbaki.org adresindeki Fahr-i Kainat Efendimizin Teşrifindeki Sır başlıklı yazının seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Uzun yıllar İslamiyet'in sonsuz hikmetlerle süslü binasını anlayamamakta sanki ısrar etmişizdir. Fahr-i Kainat Efendimizin yeryüzüne teşrif ettiği yıllarda gerek Hristiyan alimleri gerekse Yahudi alimleri ısrarla Efendimizin müstesna nesebini aramışlardır. Çünkü hem Tevrat hem de İncil tefsirlerinde Efendimizin maddesiyle manasıyla çok âli bir soydan geleceği bildirilmiştir. Nitekim Fahr-i Kainat Efendimiz fevkalade âli bir ırk içinde çok müstesna iki yücenin nesildeki hikmeti simgeleyen sırrını taşımıştır. Hazreti Amine, Efendimizin muhterem anneleridir. Hazreti Abdullah da Fahr-i Kainat Efendimizin müstesna bir yücelik temsilcisi olan pederi âlileridir. Ben bugün size Hazreti Abdullah Efendimizin madde ve manayı dolu dolu zenginleştiren özelliklerini özetlemek istiyorum. Hazreti Abdullah Kureyş'in reisi, çok kıymetli insan Hazreti Abdülmuttalib'in en küçük oğludur. Efendimizin yeryüzüne teşrifinden önce dünyanın içine battığı vahşetin ve ahlaksızlığın kol gezdiği Mekke'de yaşamıştır. Ve 24 yıllık hayatında o çirkinliklerin hiçbirisine zerrece bulaşmadığı gibi akıl almaz bir cesaretle kötülüklerin üstüne gitmiştir. Çok güzel olan bedensel yapısı nedeniyle Mekke'deki bütün kadınların sonu gelmez tacizlerine karşı akıllara durgunluk veren şu ilkeyi vaaz ederek haysiyet timsali olmuştur. Sevgiye dayanmayan cinsel ilgiler hayvanlara has bir sapıklıktır. Ben gönlümle, bedenimle birlikte varım diyerek o en vahşi çağda bile insan güzelliğinin muhteşem temsilcisi olmuştur. Hazreti Abdullah'ın karakter çizgisindeki ikinci muhteşem çizgi ise, daha 17 yaşındayken vahşi Arap haydutlarının elinden zavallı, yaşlı bir insanı gözünü kırpmadan kurtarmasıdır. İnsan hayatına bu denli kendi hayatını hiçe sayarak önem veren Hazreti Abdullah, bütün bir Kureyş'in hayranlığını kazanmış, bu cesareti yıllarca dillerden düşmemiştir. Kendisi gibi yüce meziyetlere sahip, hassas ruhlu Hazreti Amine ile evlilikleri ancak 2 aylık bir mutluluk içinde devam edebilmiştir. Bu, mutlak sevgiye dayanan mutluluğun dolu dolu Allah sevgisi ve insanlara yardımla geçen 2 aylık mutluluğu, belki yeryüzünde hiçbir çifte nasip olmayacak bir haz ihtişamıdır.
Nitekim Hz. Abdullah'ın vefatından sonra çok büyük bir şair olan Efendimizin muhterem annesi Hz. Amine, eşinin ardından hüzünler dolu bir şiirinde, "Bütün dünya sana ağlasın, sen öylesine keremi bol, atası çok bir insandın ki, tüm gönül güzelliklerini yaşadın" buyurmuştur. Fahr-i Kainat Efendimizin, Hz. İbrahim'den gelen neslinin ne kadar âli olduğunu bütün müminler bilmektedir. Ancak Hz. Abdullah'ta sembolleşen süper insan karakterinin çizgilerini çok iyi anlayamamışızdır. Fahr-i Kainat Efendimizin genetik şifrelerini taşımayı Allah böylesine çok sevdiği Abdullah kuluna nasip etmiştir. Bugün insanlık, içine düştüğü toplum cinnetinde iki çirkin şeyin esiridir. Biri hayasız bir seks çizgisi, diğeri zulme karşı sessizlik ve korkaklık. Allah, Hz. Abdullah'ın karakter çizgisine özellikle önemle bu yanlışlıklardan arınmanın faziletini vermiştir. Vermiştir ki müminler ilerideki çağlarda cahiliye devrinde bile yanlışa ram olmayan Hz. Abdullah'ın sırrını yaşasınlar. Bugünkü insanların, maalesef inananlar da dahil, içine düştüğü bir gaflet mazereti vardır. Çağın sapıklığını bir sığınak olarak tayin etmek isterler. Halbuki Hz. Abdullah, çarpık çağların en hızlı yaşandığı cahiliye devrinde güzellikleri korumanın temsilcisi olmuştur. Elbette İslamiyet'ten sonra her Müslümanın yanlışlıklara sapması düşünülemez. Ancak çağın sapıklığını bahane ederek zulme karşı suskunluğu ve zinaya karşı tavizi içimize sokmamak için Hz. Abdullah muhteşem bir karakter yapısı olarak bize her zaman örnek olacak bir fazilettir. Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı. Tüm kitaplara ve mana sohbetlerine erişim için nurbaki.org.